35'in üstünde birisinin soru bankası çözmesi zaten kendi başına saçma bir cümle.
Hepinize esenlikler sevgili YKS Savaşçısı kardeşler. Bu videoyu AYT matematik videoma gelen bir yorum üzerine çekiyorum. Hemen yorumu okuyalım. Konuları öğrenin ve denemelerle ilerleyin. Mantığını açar mısın? Çünkü artı 35 yapan biri 5 soru için 35 yapabildiği sorunun zaman kaybını sırtlıyor. Ve biliyorsun ki denemelerde soru kaliteleri hep iyi olmayabiliyor. Oysa zor kitaplarda denemeye kıyasla çok daha fazla takılacak, uğraşacak, düşünecek ki sen de bunu istiyorsun. Buna rağmen denemeleri öncelemenin sebebi nedir? Zaten şu zamanda yani 35 üstü yapan bir öğrencinin eğer diğer konularda da çok fazla konu eksiği yoksa çok fazla zamanı var demektir. O çok fazla zamanı evet daha fazla belki kitap çözmek için harcayabilirsin. Kendini böyle o disiplini kaybetmemek, o çalışma süreni kaybetmemek için. Bir şey yapman gerekiyor çünkü yani bir şeylerin heyecanı kaçacak orada. Bir şeyler öğrenmen yavaşlayacak. O yüzden zaten o kadar iyi bir öğrenciysen bir yerden onu kompanse etmen gerekiyor o çalışma süresini. Ha diğer türlü sen mesela videoda bahsettiğim gibi %75 başarının oranının üstünde bitirdiysen konularını, denemeleri de belli bir sırayla çözüyorsun. O da işte daha kolay, daha ortalama denemeler, ondan sonra gittikçe zorlanan şekilde. Örnek vermek gerekirse ben kendi sınav senemde bilgi sarmal çözerek başlamıştım. En sona geldiğimde Apotemi ve 3D çözmüştüm ki benim senemde 3D daha zordu diye hatırlıyorum. Şu anda da baktığın zaman yine 3D, Apotemi, Barış bunlar gerçekten zor denemeler, zor yayınlar. Bunları en sona bıraktığınız zaman ve bunları hakkını vererek çözdüğünüz zaman zaten büyük ihtimalle YKS'de karşınıza çıkabilecek öyle çok ekstra ekstra bunlardan daha zor bir soru olmayacak. Mesela o fasiküllerde mesela o videoda bahsettiğim bir şey vardı. Mesela zor fasikül çözen arkadaşlarımın yapamadığı soruları çözerdim. Burada işte arkadaşlarınızla soru çözümleri yapmak, özellikle zamanınız olduğunda zor soruları aramak. Çünkü soru bankası çözmenin şöyle bir olayı var. Soru bankası aslında kendi içinde kapalı bir sistem ve çok izole edici bir sistem. Sizin bir tane öğrenmeniz gereken kazanım var. Mesela işte ne bileyim A kare artı B kare eşittir C kare. Atıyorum. Mesela bunu pratik edeceksiniz. Ve sizin karşınıza çıkan sorular hep bunu ölçen sorular ve genellikle tek yönlü oluyor. Çok yönlü olsa da sizin zaten bilmeniz gereken şeyler üzerinizde taze oluyor o testin içinde olduğunuz için. Bu da o soruları çözerken zaten hali hazırda kafanızın o alanda böyle çalıştığı, beyninizdeki o bilgilerin hazır olduğu anlamına geliyor. Halbuki denemeyi çözerken siz o modda olmuyorsunuz. Birden logaritma çözerken trigonometriye geçiyorsunuz ve bilgileri seri bir şekilde ihtiyacınız olan bilgiyi direkt böyle cımbızlayabilecek şekilde alışmış olmanız lazım. Eğer böyle sürekli tabii ki ben çözmeyin demiyorum abi, çözün. Benim ihtiyacım olan konularda ben çözdüm. Çok fazla vaktiniz varsa zaten çok iyi netlerdeyseniz çözün yani, konu eksiğiniz de yoksa diğer derslerinizde tamamsa. Sen şu an zaten 105 plus 75 plus yapan bir insansan git tabii ki çöz o soru bankalarını, o zor fasikülleri. Ki bence soru bankaları içinde zor soru bankası diye bir şey yok. Soru bankalarının sadece böyle çok az zor testi falan oluyor. Oradaki soruları da ben yine aşırı zor bulmuyorum. Denemelerdeki sorular genelde yine daha fazla şeyi aynı anda ölçen.
Ve yine o anlık olarak sizi yakalayabilen sorular oluyorlar. Genellikle de daha orijinal sorular oluyorlar. O yüzden kendinize göre bir kaynaktan kısa bir vakitte daha hızlı ilerlemeye çalışıyorsanız bunun en optimali kendinize uygun kaynakta konuyu iyi bir şekilde öğrenmek. İyi bir şekilde öğrendikten sonra da seviye seviye denemelerle gitmek. Zaten o videoda bahsettiğim diğer şeylerden birisi de yapacağınız düşünce egzersizleri. Siz o düşünce egzersizleriyle şunu yapıyorsunuz aslında. Haftada bir gün boyunca kendinizi tamamen yapamadığınız sorulara veriyorsunuz. Gidip onu ezberlemeye falan da uğraşmıyorsunuz. Kafanızda o yolakları açmaya, problem çözme yeteneğinizi geliştirmeye uğraşıyorsunuz. Ve günün sonunda şu oluyor. Siz bir kaynağı bitiriyorsunuz ama o kaynakta sizin çözemediğiniz soru kalmıyor. Ya da işte bir set deneme bitiriyorsunuz ve eğer zor denemelere gelmişsiniz, sizin zaten bunu düzgün icra ediyorsanız, bu düşünme günlerini düzgün icra ediyorsanız çözemeyeceğiniz soru kalmıyor o denemelerde. Yani önünüze çıkan en zor denemede bile sizin çözemediğiniz soru yok. Siz o yeteneğe kendinizi getirmiş oluyorsunuz zamanla. Başka sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada bu yorum cevaplayarak video çekme olayı nasıl? Onunla ilgili de yorumlarınızı iletin efendim.
Bu mesajlarda neyse.
Yani kısacası çözmeye vaktiniz, zamanınız varsa çözmek diye istiyorsanız gidin apotemi mi çözüyorsunuz, barış mı çözüyorsunuz? Tabii ki çözün. Güzel, harika. Ama çok aşırı fazla zamanınız yoksa kendinizi illa böyle zor soru bankası çözeceğim tribiyle ya da burada zaten soru bankaları özelinde konuşuyoruz. Fasiküller özelinde konuşmuyoruz ama illa çok zor bir şey çözeceğim tribiyle kendi vaktinizi öldürmeye gerek yok. Mesela bir örnek vereyim ki yine soru bankası değil ya, fasikül üzerinden örnek vereceğim. Ben mesela problemlerim iyi olmasına rağmen mesela böyle bir hava geldi bana, işte ben bir apotemi problemler çözeyim oldum ben mesela. Neden? Çünkü abi problemlerim çok iyi, daha da iyi olsun kafasındayım falan. Ama zaten ben mesela tyt matematiğe başlarken de şeyin farkındaydım. Ben bunu daha kolay yapabiliyorum diğer insanlardan. Böyle bir farkım var. Onu görmüştüm. Çalıştıktan sonra da bilgi sarmal çözdüm fasikül olarak problemlerde. Çoğuna göre çok da zor bir kaynak değil. Gayet kolay bir kaynak yani. Oradan o mantığı aldıktan sonra gerisini artık denemelerde çözemediğim sorular üzerinde uğraşarak ki ben yani 20 saat 30 saatten fazla uğraştığım tek sorular vardır yani. Demeye başladım apotemi problemleri ve çeyreğine geldiğim zaman şunu fark ettim. Abi ben şu an vakit kaybediyorum. Çünkü benim zaten problemlerim iyi. Ben zaten buradaki soruları allem ederim, kallem ederim, uğraşırım, çözerim bir şekilde. Bu kitabın bana katacağı şey verdiğim zamanla beraber bir orantı yaptığım zaman, zaman başına vereceği katkı olarak baktığım zaman çok düşük zaten. Onun yerine bu kadar illa zor soru görme aşkımı gideyim denemelerde zaten yine illa o 1-2 zor problem çıkar karşıma. Sınavda da çok zor çıkarsa zaten bir tane çıkacak. Ona da zaman arttırırım. O artan zamanım o soruya gidecek zaten. Bir şekilde dediğim gibi allem ederim, kallem ederim. Ben o problemi çözerim. O problem ne olursa olsun, ne karşıma ne çıkarsa çıksın. O yüzden çeyreğine falan geldiğimde biraz yarısına yaklaştığımda galiba ben kararı direkt verdim ve o kitabı bıraktım. Halbuki çok zevk alıyordum yani. Çok güzel bir kitap. Yani reklam falan filan da yok yani. Gerçekten çok zevkli bir kitap. Çünkü çok gerçekten beyin açıcı, böyle kafanı patlatıcı falan sorular var. O yayının bütün fasikülleri bence öyle. Çok gerçekten böyle sadece o dar olması biraz siniri bozucu oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çok çözüm yapacak yer yok.
Gerçekten çok zevkli bir kitap ama yani gereksiz. Gereksizdi. O an onu yapmam gereksizdi. Ben de yapmadım. Abi denemeden devam ettim yani. O anda yapabileceğim, verebileceğim en iyi kararı verdim. Çünkü oradan kıstığım ekstra günlük 1-2 saatle tarihi çok daha hızlı bitirebildim. Ya da işte edebiyattaki o yalpalamamı telafi edecek vakti yaratabildim. Çünkü yani illaki hatalar yapacaksınız. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Eğer başınızda böyle bir profesyonel yoksa kendi kendinize çalışıyorsanız hata yapıp zaman kaybetme riskiniz var. O yüzden her şeye böyle optimum yaklaşmak ve gereğinden fazlasını vermek gereksiz. Zaten 35'in üstünde birisinin soru bankası çözmesi zaten kendi başına saçma bir cümle bu. Gidin Boğaziçi'nin itiraf sayfasına girin. Oradan bütün Boğaziçi'lere mesaj atın. Tek tek elinizde. Hepsine sorun. Hepsi benzer bir şey. 35 üstü yapan adamın soru bankasında ne işi var der insanlar. Güzel. Ha başka bir şey, başka bir şey yok. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.